Merhabalar. MATLAB'ın bilimsel ve grafik çizim destekli hesap makinesinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten mükemmel bir hesap makinesi ve grafik çizim aracı olduğunu söyleyebilirim. Marketteki diğerlerine oranla çok üstün ve her matematikçinin telefonunda, tabletinde yüklü olması gerektiğini düşünüyorum. Girelim. Evet, program açıldı. Hesaplama yerine tıklıyorum. Alt taraftan menü geldi. Mesela ilk önce kesirli işlemleri yapabiliyorsunuz. Yani kesirleri hemen ondalık sayıya çevirip o şekilde işlem yapmıyor. Hem ondalıklı olarak sonucunu gösteriyor hem de kesir olarak da işlemleri yapabiliyorsunuz. Mesela 1 bölü 2. Bakın aşağıda hemen görsel olarak 1 bölü 2'nin kesirli yazımını görebiliyorsunuz. Artı 1 bölü 3. Evet, görmüş olduğunuz gibi hem bunun 5 bölü 6'ya eşit olduğunu söylüyor hem de alt tarafta ondalıklı halini görmüş oluyorsunuz. Yani kesirli işlemleri kesirleri koruyarak da yapabiliyorsunuz. Temizleyelim. Mesela sinüs. Şu an radyan da üst tarafta gördüğünüz gibi. Bunu radyan olarak mesela sinüs pi diyelim. Evet, sinüs pi'nin 0 olduğunu gördük. Dereceyi de çevirebiliriz. Şimdi 30 yazdığımda bunu radyan olarak aldığı için hesapladı. Tıklıyorum, dereceye çeviriyorum. Derecede hem bana 1 bölü 2 veriyor hem de 0,5'i veriyor. Grafik kısmına bakalım. Sol üstteki menüye tıkladık. Grafik kısmına geçtik. Evet, sinüs x'in grafiğini hemen çizdi. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca tıkladığımda yine buradan seçenekler geliyor. Mesela aralığı değiştirebilirim. Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar çizdi. Tıklıyorum. Aralıktaki soldaki eksi sonsuzu eksi 10 yapalım. Sağdakini de artı 10 yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an eksi 10'dan 10'a kadar çizdi. Ayrıca elinizi kaydırdığınızda bakın ekranda değerler arasında da gezebiliyorsunuz grafik üzerinde. Evet. Kosinüs x'e bakalım. Evet, kosinüs x'in grafiğini de ekledi. Görmüş olduğunuz gibi. Silelim.
Mesela tanjant x'e bakalım. Onun da grafiğini gördük. Artı 1 diyelim. Yani istediğimiz gibi fonksiyonların grafiklerini anında çiziyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hem hesap makinesi hem de grafik çizim aracı. Hemen hemen her şey var. Bakın çalışma alanı var. Diyelim birinci çalışma alanım bu. İşte buraya bir şeyler yazdım. Şuradan alt taraftan ikinci çalışma alanı boş. Burada yeni hesaplamalar yapabilirim. Üç tane çalışma alanım var. Onlarda farklı çalışmalar yapabilirim. Derece radyan değiştirmeyi yukarıdan görüyorsunuz. Parantezde uzun işlemleri de destekliyor. Birçok özelliği var programın. Onları da inceleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum.